Kara Kemal'in asıl ismi Ahmet Kemal'dir. Kara Kemal bin sekiz yüz yetmişli yıllarda İstanbul'da doğdu. Babasının ismi Arif. Mehmet İrfan ve İhsan Tolon isimlerinde bir erkek bir kız iki kardeşi var. Evli olduğuna dair bir bilgi yok. Meşrutiyet öncesi ve sonrasında çeşitli vilayetlerdeki posta idarelerinde çalıştı. Talat Paşa ile Serez Posta İdaresi'nde birlikte görev yaptılar ve bu beraberlikleri yaşam boyu devam etti. Çevresinde Kara Kemal, İttihat ve Terakki içinde ise Küçük Efendi olarak tanındı. bin dokuz yüz yedi yılında Cemiyet'in İstanbul Şubesini kurdu. Daha sonra Cemiyet'in İstanbul Katibi Mesulü ve delegesi oldu. bin dokuz yüz on iki yılında ise Merkez-i Umumi üyeliğine seçildi. Tanin gazetesinde isimsiz köşe yazıları yayımlandı. Teşkilat-ı Mahsusa'nın Kafkasya'daki faaliyetlerinin teşkilatlanmasında yer aldı. Babıali baskınında çevrede bulunacak sivilleri örgütledi ve Sirkeci'deki büyük postaneyi kontrol altına aldı. Asıl tanındığı alan ise Birinci Dünya Savaşı esnasında İstanbul'un beslenme ihtiyacını temin etme çalışmaları oldu. Benimsediği milli iktisat politikası doğrultusunda savaş sırasında İstanbul'un iaşesini sağlamak için esnaf cemiyetlerini örgütledi. Ancak kara borsa, vurgunculuk, yolsuzluklar ve daha önemlisi iaşe sağlanmasındaki yetersizlik kamuoyunda büyük bir rahatsızlık oluşturdu. Savaş devam ederken bin dokuz yüz on yedi yılında Kara Kemal'in önerisiyle Osmanlı İtibarı Milli Bankası ve kendi girişimiyle Milli İktisat Bankası kuruldu. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz akşamı Talat Paşa, Enver Paşa ve diğer İttihatçıları Moda sahilinden yurt dışına uğurladı. Kısa bir süre sonra İstanbul'un fiilen işgal edilmesi üzerine dağınık halde bulunan İttihatçıları korumak, bir direniş grubu örgütlemek ve Anadolu'daki milli mücadeleyi desteklemek için Kara Vasıf ile beraber Karakol Cemiyeti'ni kurdu. otuz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Divan-ı Harbi Örfi'de yargılanacağı gerekçesiyle tutuklandı. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Malta Adası'na götürülmek üzere tutulduğu Bekir Ağa bölüğünden İngilizler tarafından alınarak önce Limni Adası'nın Mondros Limanı'na, oradan da on sekiz Eylül'de Malta Adası'na götürüldü. Malta'da sürgünlüğü devam ederken bir firar planı hazırladı ve altı Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde on yedi kişiyle birlikte sürgünden kaçtı. Ankara'nın Kara Kemal'e soğuk yaklaşması nedeniyle milli mücadele döneminde yakından izlendi. Milli mücadele sonrasında ise İttihat ve Terakki muhalefetinin yönlendiricisi olduğu düşünüldü. Kara Kemal'in kişiliği. Kara Kemal'in en belirgin özelliği çok ketum olmasıydı. Aklından geçenlerin tamamını söylemezdi. Yaptığı işlerde öne çıkmazdı. Her zaman arka planda kalmaya özen gösterirdi.
İttihat ve Terakki muhalifi Burhan Felek, onun İttihatçıların en idealistlerinden olduğunu söylemiştir. Kara Kemal'in insanları etkileme ve motive etme yeteneği muazzamdı. Ziya Gökalp'in bu kadar zamandır teşkilatın içindeyim, bizi büyük efendi mi yoksa küçük efendi mi yönetiyor anlamadım dediği çokça rivayet edilir. Samet Ağaoğlu babasından naklederek Kara Kemal hakkında İaşe Nazırlığı zamanında oluşan olumsuz düşüncelerin Malta sürgününde onunla beraber bulunanlarda değiştiğini, onun kendisine gelen paraları fakirlere dağıttığını, sadece bir yastık, yorgan ve seccadesinin bulunduğunu, diğer sürgünlere ümit ve teselli verdiğini, çok düşünüp az konuşan bir yapısı olduğunu söylemiştir. Ahmet Emin Yalman da İaşe işleri nedeniyle Kara Kemal'e karşı mesafeli olmasına rağmen onu nezaket sahibi, terbiyeli, ölçülü ve mantıklı biri olarak yazmıştır. Milli Kantariye Müdürü Bekir Bey, Ankara İstiklal Mahkemesi'nde Kara Kemal için uluv ve ahlak namına en yüksek kimi tasvir etmek mümkünse Kemal'i öyle telakki ederim demiştir. Osman Nuri Ergin, Kara Kemal'in adeta insanın ruhuna tesir eden manevi bir etkisinin olduğunu söylemiştir. Celal Bayar'ın o çapta başka biri yoktu dediği Kara Kemal'in İttihat ve Terakki'ye girerken de öldüğünde de nargilesinden başka bir varlığı olmadı.